Her biriniz özelsiniz. Nereden biliyorsunuz? Çünkü sizinle ilgili en doğru şey, Rabbin hakkınızda söylediğidir. Ve Rab özel olduğunuzu söyler. Peki ama nasıl? Özelsiniz çünkü İsa Mesih bağışlanmanız için sizin için öldü. Başka bir deyişle, tam bir bilgelik ve anlayışla üzerimize yağdırdığı lütfunun zenginliği sayesinde Mesih'in kanı aracılığıyla Mesih'te kurtuluşa, suçlarımızın bağışlanmasına kavuştuk. Bağışlanmış hissetmiyorum diyorsanız, o zaman kendi fikrinizin Rabbin fikrinden daha önemli olduğunu söylüyorsunuzdur. Rab bağışlandığınızı söylüyor ve eğer ona kurtarıcı ve Rab olarak güvenip günahlarınızı itiraf ettiyseniz bağışlandınız demektir. Sizinle ilgili en doğru şey hislerinizin söyledikleri mi? Hayır. Rabbin sizinle ilgili söyledikleri ve Rab bağışlandığınızı söylüyor. Muhtemelen bunu daha önce duymuşsunuzdur. Eski Antlaşma, Mezmurlar yüz üçe on ikide Rabbin sözünün ne dediğine kulak verin. Doğu batıdan ne kadar uzaksa, o kadar uzaklaştırdı bizden isyanlarımızı. Evet. Bunu daha önce duydunuz değil mi? Ne anlama geldiğini biliyor musunuz? Doğu batıdan ne kadar uzaksa, o kadar uzaklaştırdı bizden isyanlarımızı ne demek? Neden kuzey güneye ne kadar uzaksa o kadar uzaklaştırdı bizden isyanlarımızı demediğini hiç merak ettiniz mi? Neden peki? Biliyorsunuz Rabbin sözünde söylediği her şeyde bir amaç var. Bu nedenle Rab kuzeyden güneye değil doğudan batıya demiştir. Neden? İşte bu yüzden. Kuzeyden güneye ölçüm yapabilirsiniz. Bir kuzey bir de güney kutbu vardır. Yani dünyayı kuzeyden güneye dolaşıyorsanız kuzeye gittiğiniz süre kadar güneye de gidebilirsiniz. Sadece o kadar süre güneye gidebilirsiniz, sonrasında kuzeye gidersiniz. Başka bir deyişle kuzeyden güneye ölçüm yapabilirsiniz. Ama doğudan batıya olan mesafeyi ölçemeyeceğinizin farkında mısınız? Doğu ya da batı kutbu yok. Doğuya gitmeye başlarsanız sonsuza kadar doğuya gidersiniz. Batıya giderseniz hep batıya gidersiniz her zaman. Rab, kuzey güneye ne kadar uzaksa o kadar uzaklaştırdı bizden isyanlarımızı demiyor. Doğu batıdan ne kadar uzaksa o kadar uzaklaştırdı bizden isyanlarımızı diyor ve bu da ölçülemez. Gerçekten affedilmiş hissetmiyorum diyebilirsiniz. Nasıl hissettiğiniz önemli değil. Çünkü sizinle ilgili en doğru şey duygularınızın ne söylediği değil. Rabbin sözü ve o, İsa'nın siz bağışlanabilin diye öldüğünü söylüyor.